Merhaba sevgili seyirciler, ben Cem Sümbül. Bugün sizlerle ilginç bir ürüne bakacağız. Son dönemde aslına bakarsanız bu şarjlı aletlere tabii ki çok bakıyordum ben de ve karşıma çıkan bir süpürgeyi anlatmak istiyorum. Daha önce sizlere otomobil içinde de kullandığım Dyson'dan bahsetmiştim ve bazı arkadaşlar büyük olduğu için otomobil içinde rahat etmediğini söylemişlerdi. Aslına bakarsanız belki de onu tamamlayacak bir ürün olarak bunu konuşabiliriz bugün. Greenote Cordless Handheld Vacuum'un GCH01 modelini inceleyeceğim sizle. Daha doğrusu göz açacağız beraber ne var ne yok içinde diye. Güzel bir ürün aslına bakarsanız. Bu ürünün ilginç tarafı şu. Bunu Amazon'da bakarsanız eğer bir başka alışveriş sitesinde ise fiyatı çok farklı. Yani inanılmaz bir fark var. Bir tanesinde yaklaşık 1500-2000 TL'ye alabiliyorsunuz. Bir tanesinde 8-9000 TL'ye alabiliyorsunuz. Aynı ürün. Hiçbir fark yok benim gördüğüm kadarıyla. O yüzden siz de almadan önce lütfen bir bakın nerede ucuza diye. Fakat tabii unutmayın, yani nerede ucuza derken de bir gol yemeye gerek yok. Başa geleni biliyorsunuz. Yani işte telefon sipariş edip kutu içerisinde salatalık gelebiliyor. O yüzden aman. Şimdi efendim Greenote GCH01. Güzel bir ürün. Aslına bakarsanız işte gene resimde görüldüğü gibi kutu içerisinden şu motoru çıkıyor diyelim. Bu zaten aslına bakarsanız esas olay bu. İki tane filtre geliyor beraberinde. Bu oldukça iyi. Neden? Çünkü filtreyi değiştirebiliyorsunuz. Filtreyi takalım. Hemen sizle konuşurken bunu yapalım. Burada yuvaları var. O yuvalarına bunu oturtmak suretiyle sonra filtrenin üstüne de bir başka filtre geliyor ki o daha uzun ömürlü olsun. Şöyle göstermek istiyorum. Bakın şu küçük harekette tık bitti. Daha sonra hazne. Yine bunun da bir ok var. Yine şurada göstermek istiyorum sizlere. Bakın şuradaki oklar. Evet. Neredeyiz? Şuradayız. Bitti. Bu kadar. Şu an neredeyse hazır. Yine beraberinde gelen şu aparat koltuk temizlemek için diyelim. Bunu yani tabii illa arabada kullanmak zorunda değilsiniz. Evde de kullanılabilir. Ya da işte masadaki tozlar, böyle ufak yerlerdeki meseleleri, pilli bir işte kabloluysa eğer süpürgeniz, onun yerine bunu tercih edebilirsiniz. Yine bir başka başlık da şurada var. Bu başlığı da buraya işte her ikisi de zaten bu şekilde takılıyor. Buraya taktıktan sonra veya takmadan önce şu başlığı da yine değiştirebilirsiniz. Bu fırçalı. Dolayısıyla toz alırken falan işe yarayabilir. Orta sertlikte çizmez. Klavyenin falan tozunu almak isterseniz de rahatlıkla alabilirsiniz. Onu da söyleyeyim. Ama yok değil, hayır ben sadece toz almak istiyorum. O zaman zaten bunu kullanacaksınız. Başka bir şey değil. Buraya taktıktan sonra otomatik olarak hazır. Bunun dışında benim sevdiğim, hoşuma giden, bu arada bir de temizleme fırçası var. Onu da gösterelim. Temizleme fırçası da geliyor beraberinde. Güzel tarafı şu. Bununla beraber şöyle bir stand geliyor. Bu standın olayı şöyle bir gösterelim size. Bu stand neden önemli? Bunu şöyle koydun. Bu şu an artık hazır bakın. İşte diğer parçalarını da şuraya koyabilirsin. Bunları da böyle biraz daha birbirine yan yana olsun falan derseniz böyle buraları bir yerlere tıkıştırmanız mümkün. Dolayısıyla bunu böyle kullanmakta bir yere koyduğun zaman tutması da mümkün. Çünkü genelde böyle geliyor bunlar. Yani bunu başka türlü görmüyorsunuz. Genelde böyle geliyor. Bu sonra bunu nereye kaldıracaksınız? Bir yere bırakıyorsunuz. Böyle bir stand, bunu bir yere monte etmek mümkün. Yapıştırmak, yere koymak mümkün. En azından bu daha derli toplu bir şekilde durabiliyor. O yüzden bence bu şık, iyi düşünülmüş bir detay. Bunu rahatlıkla söyleyebiliriz. Nasıl çalışıyor?
Hemen ondan bahsedelim. Şu parçayı bir takalım. Bu koltuk araları, şunlar bunlar için daha çok kullanabileceğimiz bir konu ki arabada da benzer bir şekilde öyle. Koltukların üstü için şunu kullanmanız mümkün. Alt tarafta o tozları çekmesi için bir flex mi diyelim. Doğru ismini kullanmadığım eminim ama tozları da silmesi için de yapılmış. Bir taraftan da koltuğu çekmesi için de dediğim gibi toz aparatı da var aynı zamanda. Şöyle çalışıyor. Şurada bakın bir düğmesi var. Buna bastığınız zaman iki kademeli. Bastınız, birincisi çalıştı. Ses fena değil, rahatsız etmiyor. Şu an gece vakti bunu kaydediyorum ama hiç kimseyi rahatsız edecek bir ses yok. Bir kere daha bastınız. İkinci kademe. Bir daha bastınız, kapandı. Bence iyi. Yaklaşık 30 dakika kadar gidiyor şu hızda. Bu birinci hızda. Eğer yarım saatlik bir işiniz olduğunu düşünüyorsanız, yarım saatte ben buraları süpürürüm ederim derseniz arabanızda veya başka bir yerde, bunu düşünerek birinci kademede çalıştırabilirsiniz. Yoksa ikinci kademede de tabii ki daha az gidecek. Fakat bence hızı güzel. Yani hız derken gücü iyi. Neden derseniz şöyle bir örnek göstermek istiyorum. Şimdi bu birinci kademe. Bakın. Gördüğünüz gibi fena değil bence. Yani böyle bir makine için bence gayet iyi bir çekiş gücüne sahip. Süresi de yarım saat olduğu için iyi. 4-4,5 saatte şarj oluyor. Dolayısıyla böyle baktığınızda gayet iyi. USB-C'den şarj oluyor. Telefonunuzu şarj ettiğiniz yerde şarj edin. Veya tabii daha iyi bir şarjda da şarj edebilirsiniz. Adaptör yok içinde. Öyle bir şey çıkmıyor. USB'yi taktınız, şarj ettiniz. Nerede şarj edeceksiniz artık? Artık zaten her evde bir şekilde USB, yani kabloyu verdiği için sorun yok. Bir adaptörü bulacaksınız bir yerden. Takacaksınız ve şarj edeceksiniz. Tabii ki taktığınız adaptöre göre de şarj süresi değişkenlik gösterebilir. Fakat aşağı yukarı normal standart olarak şarj ederseniz 4 saat, 4,5 saatte şarj oluyor. Yarım saat kadar dediğim gibi gidiyor ve yine demin gösterdiğim gibi eğer isterseniz ki bakın şurada da aslında hemen içini göstermek istiyorum. Bakın çalıştırdığımızda şurada şu birinci kademe, ben de alttan kendimi göstereyim. Şu da ikinci kademe. Şimdi tekrar gösterelim bakalım. Bakın. Gayet iyi. Greenote GCH01 kullanımı kolay. Şimdi güzel tarafı şu. Demin de onu söylüyordum. İki tane filtre olması neden önemli arkadaşlar? Bu filtreler yıkanabiliyor. Dolayısıyla bunu bir daha alman gerekmiyor. Bunu yıkayıp kullanabiliyorsun. Bunu yıkadığın zaman tabii ki bunu buraya sulu bir şekilde bırakma. Bunu kurutman lazım. Kurutması hiç sorun değil. Bu çok kolay. Bunu zaten yıkasan bile çok kolay kuruyabilecek bir şey tabii ama mutlaka kurutmanız lazım. Çünkü içine sıvı gitmemesi gerekir. Fakat ikinci filtreyi hemen tak, tekrar tak ve hemen işlemine devam et. Dolayısıyla bunu hani lazım olduğu zaman bazen öyle olur bilirsiniz. Tam lazım olduk işte kullanacaksın. Ah yıkamıştık ya şimdi ne yapacağız falan diye diyebilirsiniz. Bunu otomobilde, evde, karavanda veya aklınıza gelebilecek bu tip böyle, hatta eğer bir restoran falan iş içinde düşünüyorum. Çünkü masa silme meselesi veya toz alma meselesi içinde yine bunu kullanabilirsiniz. Yarım saat tabii ki şarjda bırakmak lazım sürekli öyle bir restoranda kullanacaksan ama onun dışında ev için, araba için oldukça ideal. Yani çünkü zaten bu ayda bir temizliyorsun aşağı yukarı. Karavanlar için bence tabii daha da ideal. Neden derseniz karavanlar tarafında bunu bir karavan Enerji meselesi önemli, küçüklük önemli. Hem enerjiden dolayı hem de küçük olduğundan dolayı rahatlıkla kullanabilirsiniz. Dolayısıyla Greenote GCH01 emrinizde diyebiliriz. Şundan bahsedeyim. Bu aslına bakarsanız haznesi 0.5 litre, 75 watt çekiyor. Güç olarak da iyi. Demin de bahsettiğim gibi USB-C'den zaten şarj ediyorsunuz söylediğim gibi. Ve 6000 Pascal gücünde emiş gücüne sahip. Bu bence çok önemli çünkü demin de gösterdim sizlere. İşte bakın. Şöyle yaptığım zaman bu 6000 Pascal burada bakın. Dolayısıyla böyle bir gücü bulmak ve fiyatının da yaklaşık olarak 1500-2000 TL civarında olması, 1200 TL civarında 600-700 lirada galiba getirme maliyeti var. Onunla beraber aşağı yukarı 1500-2000 TL idi. En azından ben yayına başladığım sırada. Fakat dediğim gibi başka bir alışveriş sitesinde de 8-9 bin liraydı. Dolayısıyla bu kıymetli bir alet olduğunu düşünüyorum. Mutlaka orada da birileri almıştır diye düşünüyorum. Hazır böyle bir fırsat varken arabası için kaliteli bir şey alayım. Tabii ki bunların uzun vadede pillerinin ne kadar iyi gideceğini bilemeyiz. Onları unutmayın. Kabloyla sürekli çalıştırabilir miyiz ona bakalım. Bu kablodayken de çalışıyorsa arabada en azından uzun bir USB-C kablosuyla bunu çalıştırabilirsiniz. Çalışmazsa çalışıyor. Dediğim gibi araç içerisinde de aslına bakarsanız eğer daha sonra bunu böyle kullanmak mümkün olursa tabii ki iyi. Ama aşağı yukarı fiyatı bence fiyat performans olarak şahane. Aynı markanın başka normal ev içinde kullanabileceğiniz süpürgeleri var. Onlar da kaliteli görünüyor. Denemedim bilmiyorum ama yorumlara bakarsak, eğer kullananların yorumlarına bakarsak kaliteli, güçlü, güzel görünüyor. Araç içinde böyle bir şey aldıktan sonra ev için işte ne bileyim toplantı odası alınca da aslında kaliteli, küçük, hani şöyle hafif, rahat rahat kullanabileceğiniz, aşağı yukarı yarım kilo ağırlığında olan, çok rahat taşıyabildiğiniz, özellikle köşe bucak kullandığınızı düşünürsek işte eğil, kalk, çıkart falan filan bilmem ne derken aslına bakarsanız yarım kiloluk canavar iyi diyebiliriz. Uzun süre kullanılabilir. Kullanımı kolay. Dediğim gibi gücü de başarılı. Yarım saat. Bu yarım saatlik süreyi düşünürsek eğer bence fiyatına göre de 1500-2000 TL'ye göre de gayet iyi. Tabii ki o diğer fiyat eğer her yerde aktif hale gelmezse bence gayet iyi. Onu unutmayın. Çünkü 8-9 bin lira tabii ki büyük soru işareti. 1500-2000 lira bence tam bir fiyat performans için ideal bir fiyat. Çok gerçekten tercih edilebilecek bir fiyat olarak göründü bana. Bakalım sizler neler düşünüyorsunuz? Sizin kullandığınız başka markalar varsa lütfen yorumlarda bizlere bildirin. Biz de o markaları da inceleyip anlatmaya çalışalım. Hepinize güzel günler diliyorum.